Çiftçim, MHP lideri Devlet Bahçeli, askıda buğday. Çiftçiden destek istiyor gariban halk için Devlet Bey. Askıda buğday. Destek olalım. Çiftçi ne diyor? Peki bize kim destek verecek? Buyurun.
Çiftçiler büyük bir cenderenin içindeler. Geçinemiyorlar. Ektiklerinin, biktiklerinin, alın terlerinin karşılığını almıyorlar.
Çiftçinin hali böyle. O cendereyi 6 ay önce ekonomik kriz iddiası deli saçması diyen MHP lideri Bahçeli de kabul etti.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın tarihin en ağır ekonomik krizinin yaşandığını iddia etmesi bir siyasetçinin deli saçmasıdır.
6 ay sonra çiftçinin de vatandaşın da zor durumda olduğunu belirtti. Çiftçinin sıkıntılarını yetkililerin çözmesi gerektiğini vurguladı. Ama Darboğaz'daki vatandaş için yine borç batağındaki çiftçiden fedakarlık istedi. Askıda 9 gülek buğday kampanyası başlattı.
Çiftçilerimizin faaliyetleri esnasında önemli tarımsal girdileri maliyetlerinden kaynaklı bazı sıkıntılar yaşadığı bilinmektedir. Bu sıkıntıların giderilmesi öncelikle tarım politikaları yürüten kurum ve kuruluşların sorumluluğudur.
Ya çiftçi ne yapsın? Zarar eden çiftçiden bir 9 gülek buğday istiyor. Allah akıl ve fikir versin. Allah memleketi bunlardan korusun.
2020 yılına göre çiftçilerimizin bankalara olan kredi borcu tam 8 kat arttı. Bugün 868 milyar 627 milyon lira bankalara kredi borcu var.
Vatandaşa katkı sağlamak bir yana devletten yeterli desteği alamayan çiftçi ekip biçmeyi bırakmak zorunda kalıyor.
480 milyar lira çiftçiye verilmesi kanunda yazdığı halde verilmeyen paradır.
Çiftçilere destek vermedikleri gibi mazotun, gübrenin, tohumun, ilacın, kiranın, işçiliğin, elektriğin artışını da engellemiyorlar.
Çiftçiden tüketiciye destek olmayı beklemek artık uygulanan tarım politikalarında, ekonomi politikalarında iflas ettiğinin bir göstergesidir.